Peki şimdi özel eğitim kurumlarının biraz böyle içeriğine gelelim hocam. Kurumlar devlet bünyesi karşılığında kaç saat eğitim veriyor raporlu öğrencilere? Buradan başlayalım.
Şimdi kıymetli hocam, eğitimler 8 bireysel. Eğer aile talep etmezse, yani RAM'larda vermiyorlar. Bir de 4 grup ders hakkı var. Yani maksimum devletin verdiği ders 8 bireysel 4 grup. Ücret de yetersiz. Ders
Ne kadar ücret alınıyor bu 12 seans karşılığında kurumlar?
Sizler KDV'sini düştüğünüz zaman 600 lira değil. Ama o 600 lira içerisinde veli geldiği zaman, ya velimiz bizim. Biz Anadolu insanıyız. Gelip 3 saat çocuğunu bekliyor orada. Belki de bazı insanların, bazı velilerimizin tek sosyalleştikleri yer kurumlar. Yani geldiği zaman bir çay içmesinler mi?
Evet.
Bugün en ucuz dolmuş 20 lira olmuş. Doğru mu? Şimdi o 600 lira olmayan miktarın içerisinde de o parayı veriyor.
Evet.
Ne yaparsan yap diyor. Servis var. Servis veriyor. Birçok veriyor. Çünkü getiremiyor çocuğunu. Ya bu Allah göstermesin. Biraz empati kurmamız gerekiyor. Hemhal olmamız gerekiyor. Özel gereksinimli bir çocuğun ebeveyni olmak çok zor. O kadar derin yalnızlık yaşayanlar var ki o yalnızlıkta yalnız bırakılmamaları gerekiyor. Servis veriliyor ücretin içerisinde. Eğitim veriliyor ücretin içerisinde. Bir sürü hizmet veriliyor eğitim ücret o hizmetin içerisinde. Ben burada birinden bahsetmek istiyorum kıymetli hocam. Herhalde 2010 yılında vefat etmiş. Ya, işte Ivor Lovaas. Rahmetli Ivor Lovaas 2010 yılında ve 1970 yılından itibaren çok ciddi özel konusunda, biraz da alt başlı otizm konusunda dünyaya yön veren çok müthiş bir araştırma. Hatta Amerika'da şu an Lovaas enstitüleri var. Bu 39 saat olmasın haftalık eğitim demiş. Ivor Lovaas 2010 yılında aramızdan ayrıldı. Dünyaya yön vermiş büyük bir insan. Haftalık ders saati 39 saat olmasın diyor. Minimum 40 saat olsun diyor. Ki bu adam bizim tek yerli programımız olan OÇİDEP'in girişinde Gönül Kırcaali İftar Hocam bile defalarca bundan alıntılar yapmış, bundan bahsetmiş. Büyük bir adam bu Lovaas.
Şimdi 1970'ten bu yana ciddi araştırmalar yapmış, Lowens Enstitüleri kurulmuş, OÇİDEP'te bile adı var. Yani bu haftada 39 saat olmasın diyor. Biz ayda 8 saat veriyoruz. Ya o 8 saat veriyoruz. 8 artı 4 grup veriyoruz. O 4 grup da şöyle bir şey. 4 grup da kesilebiliyor RAM tarafından. 4 grup da RAM tarafından kesilebiliyor. Oysa özel gereksinim çocuğun ebeveyni olmak kolay değil dedim ya biraz önce. Desteğe, çok ciddi desteğe ihtiyaçları var. Derin bir yalnızlık yaşıyorlar ve bu yalnızlıkta bırakılmamaları gerekiyor. Sistemsel olarak çocuklarımız yoğun davranışsal eğitimler almaları gerekiyor. Yani yetersiz kıymetli hocam. 8'e 4 bundan bir bahsedelim. Yani
Evet, zaten hı hı.
haftalık 40 saat nerede? Aylık 8 saat nerede?
Evet, evet.
Karşılaştırılamaz.
Evet ve şu anda bütün bilimsel çalışmalar aslında erken tanılamanın ve erken yoğun eğitsel müdahalenin özel gereksinimli, gerek otizm olsun, gerek diğer engel grupları olsun hepsi için en etkili yöntem olduğunu söylüyor. Ama tabii ki ailelerin bu 40 saate tamamlaması maddi olarak gerçekten çok zor. Yani bilmiyorum bu kurumdan kuruma, ilden ile değişiyordur ama ailenin kendi cebinden alacağı özel eğitim seans ücreti minimum ne kadardır hocam piyasada?
Şimdi kıymetli hocam, devletin belirlediği rakam KDV'yi düştüğünüzde 600 liranın aşağısında oluyor. Ama özel ders aldığınızda dil konuşma zaten çok daha fazla.
Hı hı.
Aldığınız zaman, şey yaptığınız zaman buna bir ailenin karşılayabilmesi mümkün değil. Ya mümkün değil.
Evet.
Dedim ya, bu özel gereksinimli çocuğun ebeveyni olmak çok zor bir şey. 40 dakika biz derse giriyoruz. Bakın ben aktif olarak hocalık yapıyorum, danışmanlık yapıyorum. Gönüllü bir şekilde kendi eğitimcilerime, kendi öğrencilerimi belli aralıklarla değerlendirme alıyorum. Tamamen gönüllü olarak. Bunların çok ciddi desteğe ihtiyacı var. Ben birebir bunların içerisindeyim. Gerçekten yani keşke elimden gelen başka bir şey olsa. Elimizden gelen hiçbir şey yok. Bu derin yalnızlık içerisinde bırakılmamalı. Ya parası olan alıyor.
Evet.
Parası olmayan aileler ne yapacak?
Evet.
Yani sosyoekonomik düzeyi çok düşük aileler ne yapsınlar?
Evet. Evet.
40 dakika biz bir derse girdiğimizde tahammülümüz bitebiliyor. 24 saat bunlar beraberler. 36 çarpı 40 saat. 40 dakika. Haftanın 7 günü ayın 30'u.
Evet. Şöyle hesapladım kabaca. Şimdi 12 saat alıyor diye düşünsek. 40 saate tamamlamak için ailenin ekstradan 28 saat ders aldırması lazım.
Hayır, haftalık 40 saat. Rahmetli Ivor Lewis haftalık 40 saatten bahsediyor. Artı günler hariç 160 saatten bahsediyor.
Doğru, evet.
20 kat
O zaman <laughs> evet hocam.
asgari sayının 20'de biri kadar biz eğitim veriyoruz.
Haftalık 40 saat.
37 çarpı 600 o zaman ailelere haftalık maliyeti.
Tabii. Tabii 20'de biri, yani asgari ücretin 20'de biri ücretle geçinmeye çalışan bir insan düşünün siz.
Evet.
Asgari verilmesi gereken eğitim sayısının 20'de biri kadar eğitim alıyor.
Evet. Ve şöyle de bir şey oluyor. Aslında dediniz ya parası olan alabiliyor ama diğerleri alamıyor. Bu sefer biz eşit bir eğitim hakkı sunmuş olmuyoruz. Bu da aslında dün kutladığımız çocuk haklarına aykırı bir madde olmuş oluyor. Yani parası olan evet gidiyor aldırıyor, 40 saat dersi tamamlasın, bütün branşlardan destek alsın ama olmayan o zaman bu çocuklar direkt zaten geride başlamış oluyorlar.
Evet.
Yani bu süreci daha da geriden takip etmiş oluyorlar. Eğitim saatlerinin yetersizliği zaten hani hem bunu ailelere sorsak bu şekilde göreceklerdir. Bence çalışan eğitmenlere de sorsak onlar da yetersiz göreceklerdir. Çünkü bu onların da aslında başarısını artıracak bir şey. Yani bir öğretmen daha yoğun çalıştığında bir çocukla o çocuğun eğitsel performansı da daha fazla artacaktır, değil mi hocam?
Hocam şimdi şöyle bir şey, tabii ki de şimdi iyi bir öğretmen. Yani çok kıymetli öğretmenlerimiz var. Mesela benim kendi kadrom, hayatım boyunca birçok kadronun içerisinde bulundum. Birçok kadroyu yönettim. Ama benim şu anki kadrom en zirve kadrom. Çok iyi hocalar var. Bugün iki hocamla ilgili dedim ki, keşke imkanları el vermiş olsa bunlar her zaman özel eğitimler rehabilitasyon merkezinde çalışsınlar. Bir tanesi gitmiş kendi maaşından 500 lira aşağısına ev tutmuş. Evlenecek bir arkadaşımız. Ya şimdi siz maaş verirken de utanıyorsunuz. Ama maaş verirken de utanıyorsunuz. Yani her konuda bir yetersizlik var. Bunun üzerinde durulması gerekiyor. Mesela şimdi sizin gibi farkındalığı ayakta tutan kıymetli hocalarımız var, kıymetli yayınlar var. Otizm dergisi bu konuda çok kıymetli. Mesela televizyon programları yapılmıyor. Sadece dizilerde böyle çok marjinal bir örnek veriliyor. Mucize Doktor. Ya böyle ya da işte bir dizide işte bunun adı Aliço olsun. Çok marjinal, çok şey bir örnek veriliyor. Yani bizim medyamızın özel eğitimden anladığı bu. Biz yani gelip 40 dakika otizmli bir çocuk, hele yetişkin bir çocuksa 40 dakika gelsinler ders yapsınlar ya da gidip evlerinde yarım saat misafir olsunlar. Yaş liseyi bitirmiş özel gereksinimli çocuklarımızın anne babaları artık orta yaşın üstünde. Birçoğunda kronik rahatsızlıkları var, birçoğuna. Bunlar bir hastaneye gittiklerinde çocuklarını bırakacak yerleri yok. Bakın halk eğitim merkezleri vardı eğitim verilen. O konuda da çok ciddi sıkıntılar var. Eğitimler kesiliyor. Çocuklarını bırakacakları hiçbir yer yok. Hiçbir yer yok.
Bir hastaneye gidecekler ya da bir taziyeye gidecekler, bir başka yere gidecekler. Çocuklarını bırakacakları hiçbir yer yok. Hiçbir yer yok. Yani bu konuda biraz daha eyleme dönmüş farkındalık lazım bize. Nisan aylarında ya da 8 Aralığın başında işte Dünya Engelliler Günü, Nisan ayında şöyle vesaire falan.
Evet.
Ya bununla ilgili elle tutulur çok ciddi bir komisyon kurulmalı. Yani çok ciddi bir komisyon kurulmalı. Elle tutulur çok ciddi bir farkındalık oluşturulmalı artık. Çok ciddi dramlar yaşanıyor.
Evet.
İnsanlar çok derin yalnızlıklar.
Aslında yani derneklerle de yayın yaptık. Siz de takip ediyorsunuzdur. Birçok dernek var ve dernek yetkilileri de zaten aslında ailelerden ve bu süreci yaşamış insanlar genellikle bu yola düşüyorlar. Aslında bu yönde hep bir çalışmalar var ama iş bence sosyal devlet ve bunun sağlayamadığı imkansızlıklarla alakalı. Çünkü dönüp dolaşıyor bu imkanların maddi olarak karşılanmamasına, yani devlet tarafından karşılanmamasına geliyor.
Şimdi